Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine size daha tatlı bir renk yapacağım. Aslında çekim yapmayacaktım. Müşterim farklı bir şey isteyince hep açma boyama yapıyorduk. Gördüğünüz gibi temiz böyle platin değil ama temiz bir sarı diyelim. Çok açık bir sarı yapıyorduk. Müşterimiz şimdi yaz geldi. Biraz esmerleşti. Biraz bronzlaştı, öyle diyeyim. Bronzlaşınca ne oldu? Ten esmer gibi olunca bu saç çok açık kaldı. Bir fotoğraf gösterdi. Böyle bej sarı tonlarında çok güzel. Biz de tabii ki olur dedik. Bu sefer saçımızı açmak zorunda kalmayacağız. Bir de bana çok soran var. Platinden sıkıldım. Saçıma ne yapabilirim diyen arkadaşlar. Özellikle ben bu çekimi yapmak istedim. Öncelikle dibimi göstereyim. Beyazlarımız var. Şimdi arkadaşlar müşterimin saçının bölgesel bir beyazı var. Şu kısım çok beyaz. Bu kısım daha koyu oraya göre. Kendisi bu durumdan çok rahatsız. Ne yapabiliriz diye düşündü. Öyle değerlendirdik, böyle değerlendirdik. Şimdi şöyle birkaç tane paket atacağım ön çerçeveye. Seyrek paketler atacağım. O şeyleri uzadığında, dipleri uzadığında ona rahatsızlık vermesin diye. Çünkü yoğun beyaz olan yerdeki görüntüden hoşlanmıyor. Burası daha koyu kalıyor. O dengeyi sağlamak için birkaç tane paket atacağım. Buna düşük volümlü atacağım. Çünkü diğer boyayı da yapacağım aynı zamanda olması için. Yani 20 volüm yeterli. 20 ile 10'u bile karıştırabilirsiniz böyle durumlarda. Haşmelolu hazırladım arkadaşlar. Çünkü yumuşak, narin, az yavaş olsun istiyorum. O yüzden haşmelolu tercih ettim bu sefer. 20 volümle hazırladım. Şöyle göstereyim. Neden 20 ile 10 da karıştırabilirdim ama karıştırmadım. Çünkü yumuşak ve yavaş bir açıcı olduğu için 10 volüme ihtiyaç duymadım ama sizler başka marka normal bir açıcı kullandığınızda 10 volüm de ekleyebilirsiniz. Özellikle boya da yapacaksanız aynı anda. Ben dediğim gibi açıcım yumuşak, hiç zarar vermeyen, çok böyle biraz yavaş gittiği için, nazik bir açıcı olduğu için öyle söyleyeyim. Direkt 20 kullandım. Şimdi arkadaşlar genel olarak bir çerçeve paketlemesi yapıyorum. Ondan da size göstereyim. Şöyle ince ince şeyler alıyorum arkadaşlar. Hani röfledeki gibi ama çok sık değil. İnce ince, sanki bu saç boyandıktan sonra müşterimiz elini atıp ayırdığında güneşten açılmış gibi bir ışıltı havası vermek için yapıyoruz bunu. Şimdi aynı zamanda da konuşuyoruz renk konusunda. Arkadaşlar fotoğraf istiyorum ben müşterilerden. Azıcık başını bana doğru eğer misin? Fotoğrafta şimdi bir fotoğrafta saç turuncu görünüyor. Birinde daha bej gibi görünüyor. Farklı farklı görünüyor. Şimdi bu esnada da konuşuyoruz. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Tamamını boyamaya karar verdim bu arada. Dip olarak değil de tamamına güzel böyle bej sarı tonlarında bir boya yapmaya karar verdim. Yani bazen işleme girdiğimizde de hani şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım, sonuca nasıl en güzel nereden varacaksak oradan devam ediyoruz. Pens alayım. Şimdi paketlerimi de özellikle folyo ile atıyorum. Pensliyorum kaymasın diye. Çünkü boya yapacağız bu saçın arasına.
Bir de şey arkadaşlar, ön tarafı soruyorsunuz. Birazdan onu da çekeceğim size. Şuraya bir tane daha atacağım. Şurada da kahkül kısmı kadar bir şey bırakıyorum. Orayı çünkü önden arkaya doğru geleceğim.
İnsanları hayatınızı olumlu anlamda değiştirmek istiyorsunuz.
Şöyle çerçeve gibi ince ince hani ışıltı vermek amacımız.
Bu hepimizin yaratıcılığının had safhada yüksek olduğu bir dönemi işaret ediyor. Şu an nasıl bir dönemde bilmiyorum.
Düşük volümle, iyi bir açıcıyla
Hepimiz için şu anda yaratıcılık dünyaya çok ciddi bir enerji veriyor.
saça hiçbir şekilde zarar vermemesi için. Keskin açıcılarla arkadaşlar bu işlemleri yapmaya kalkarsanız siz saçın boyasını sürüp yıkayana kadar bu saçlar mahvolabilir.
Kendimizi
O yüzden lütfen açıcınızı iyi seçin. Siz iyi ürünlerle çalışmadığınız takdirde müşteriniz ona göre oluşacak. Yani daha az paraları, daha böyle zorlayıcı müşterilerle çalışacaksınız. Ama kaliteli ürünler olduğunda müşteriniz de ona göre oluşacaktır. Çünkü iyi işlem isteyen müşteri gelecek. Şimdi buradan da önden başlıyorum arkadaşlar.
İş anlamında da, para anlamında da, isimlerini duyurmak anlamında da, doğru açıklamalar
Her zaman böyledir. Röflede, ışıltıda arkayı yaparsınız, tepede biter. Bir yana bir yana, sonra önden tepeye gidersiniz.
aile ilişkiler.
Şöyle ince ince alıyorum yine burada da. Burada şey yapabilirsiniz arkadaşlar.
Esma var mı? Esma'ların
Aldık. Diyelim bu çizginin görünmesini istemiyorsanız küçücük bir şey yapabilirsiniz buraya, krepe. O zaman dipteki o çıkış çizgileri görünmez.
Tavsiyelerimiz böyle.
Şimdi saçım daha ince, ne yapıyorum? Açıcıyı çok aşırı yoğun sürmüyorum. Ne olur? O zaman da saç zarar görür. Saçın yoğunluğuna göre, açıklığına göre açıcı sürüyorsunuz.
Sevgili boğalar. Boğalar hep böyle
Bu şekilde kapatıyorum. Dikkat ettiyseniz uçtaki saçları da yana doğru yatırdım, açıcının üzerine gelmesin diye.
beslenen birileri aşağı çekmeye çalışıyor. Ondan sonra efendim ilişkilerinde belki
Çok sık yapmıyorum. Biraz böyle bir santim kadar bir şey yapıyorum, ayırıyorum. Çünkü neydi amacımız? Işıltıydı. Hani sık bir röfle değildi.
ama dostlarınızla alakalı manipülasyonlara, oyunlara gelmemeniz gerekiyor.
Şöyle ince ince alıyorum.
Bazı oyunlar, hileler, hodalar, aman diyeyim söyleyeyim. Birileri size yalan söyleyebilir. Birileri sizi kandırmaya, aldatmaya, duygularınızı sömürmeye kalkışabilir. Bu bir arkadaşınız olsun, tanıdığınız herhangi biri de olabilir.
Şimdi saçın tamamını bu paketleme, şuraya birkaç tane daha atacağım. Tamamını güzel bir boya hazırlayıp boyayacağım.
Manipüle mi ediyor? Sizin duygularınızı mı sömürüyor? Mesela
Şimdi arkadaşlar boyamızı belirleyeceğiz. Bakın müşterimle konuşuyoruz. Genelde şu tonlar gibi tonları gösterdi. Bu tonlar gibi belirleyeceğim çünkü alt açık olduğu için daha açık düşecek. Bazen soruyorsunuz ne renk yapayım diye. Mesela aynı rengi çıkarmak için burayı hesaplayacaksınız, burayı hesaplayacaksınız. Hani ben şimdi ortalama bir şey belirleyeceğim. Yani hem burada o koyuluğu çok koyu tutmayacak, sıcak bir renk olacak ama burada da böyle çok örtmeyecek. Yine o sıcak rengi görmek istiyorum. Mesela 8-0 düşünüyorum.
Küllü mutlaka kullanırım ben arkadaşlar. Çünkü neden? İçine farklı ton da atacağım ama şurada açılırken oluşacak ekstra kırmızılığı geri çekmesi için mutlaka küllüden. Onda biraz 9.1 olabilir. Hani 8.1 değil de. Sonra müşterim genelde sıcak bej tonları istedi. Bej tonlarından da 9.2, 8.2 kullanabilirim. Çünkü zemin açık, burası koyu, burası açık. Her ikisinden destek alabilirim. Yani 9.2 yaparsam buralar daha sarımtırak kalabilir. 8.2 yaparsam biraz daha örtebilir. Yani her ikisinden ben çok boya karıştırıyorum arkadaşlar. Mesela sıcak renk istedi diye altın kullanmıyorum. Altın bu sefer dibinde bir çirkin bir renk çıkarabilir. Altını mümkün olduğunca küllüleri silmek dışında çok kullanmıyorum. Ben çok sevmiyorum arkadaşlar. Ama müşterinin istediği bir şey olursa özellikle şu 6-3 gibi tonlarda kullanıyorum. Hani saçın altyapısına da bağlı. Nerede kullanacağınız önemli. Şimdi boyamı hazırlıyorum. Şimdi boyaları söyleyeyim arkadaşlar. 8.0 20 gram kadar. 8.2 20 gram kadar. Diğerleri 10'ar gram. Yani 9.2 ile 9.1 10'ar gram daha az koydum. Çünkü o sarıyı birazcık örtsün istiyorum. 20 volümle hazırlıyorum. Şimdi boyamı sürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sadece paketin içindekiler sarı olacağı için onların uçlarına sürmedim. Özelde korumadım yani. Çünkü sonradan yıkarken tarayacağım zaten. İlla ki onun yansıması gibi olacak. Gördüğünüz gibi boyamı sürdüm. Şimdi bir kahve içiyoruz. Tabii yarım saat geçecek aradan. Sonra direkt saçımızı yıkayacağız. Şimdi paketleri açtım arkadaşlar. Özellikle paket attığım yerlere akıtıyorum. Boyanın tamamını akıtmayacağım. Güzel böyle karıştıracağım. Cila gibi o açık kalan yerleri de aynı boya fazlasıyla cila gibi yapacağım. Yani saçı dengeleyeceğim o düz boyayla bu ışıltıları. Şimdi özellikle açıcının şeylerini akıttım. Ama ne yaptım? Diğer taraflarda boyalarım daha yoğun duruyor. Şimdi onları tararken hatta altta bayağı var, şöyle çekeyim. Buraya alıyorum. Bunu bir 5-10 dakika böyle şey yapacağım. Cila gibi yapacağım. Diyelim daha çok örtmek istiyorsunuz. O zaman şeyle 8 ve 8.2 ile de örtebilirsiniz. Ama ben kendi şeyiyle yapacağım. Kendi boyasıyla biraz parlasın istiyorum arada. Çünkü kendi dedi müşterim beyazım çıkınca dedi oradaki beyaz parlama beni rahatsız ediyor dedi. Ne yapacak? Bu çizgiler hafif hafif onların devamı gibi olacağı için o beyaz parlamayı daha arka plana atacak.
Bu şekilde bir 10 dakika duracak. Evet arkadaşlar, saçımızın finali şöyle göstereyim. Şimdi hep ben sarı saçı biraz koyulttuğumda herkes çok üzülüyor, kahroluyor ama insanlar sıkılabiliyor, farklılık isteyebiliyor. Çok güzel bir renk oldu. Bej sarı tonlarında. Şu bebek sarı dediğimize de benziyor. Gördüğünüz gibi saçı aslında kullandığım renkler işte 8.28 hani koyu gibi görünüyor ama neden koyu çıkmıyor? Çünkü alt zeminimiz açık olduğu için. Yukarılarda da daha sıcak, daha şey bir ton yakaladık. Aralara paketlerimizi attık. Şimdi beyazı çıktığında müşterimizin şu beyazla şunlar birleşeceği için orada şey bir görüntü olmayacak. O rahatsızlık duymayacak ondan. Şöyle göstereyim. Yakından çektiğimde arkadaşlar daha açık görüyorsunuz da şöyle çok güzel bir renk oldu. Dışarıda da çekeceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için dışarıda çekiyorum. Saçı asıl rengi burada görüyorsunuz gün ışığında. Sıcak, tatlı bir renk. Dediğim gibi üzülenler olacak <laughs> platin sarı gitti diye. Ama tenimize bu daha güzel oldu. Değişiklik oldu. Bu tür şeylerde de arkadaşlar böyle bu kadar değişimlerden hiç korkmayın. İstersek bunu bir hamlede açabiliriz tekrar geriye zarar vermeden. Şöyle döndüreyim size. Heh.